Bedirhan, oğlum çok özledim seni.
Biz de seni çok özledik.
Nasıl da büyümüş. Sanki iki günde. Hı? Büyüdün mü canım benim?
Her geçen saat büyüyor sanki. Hani dikkatli seyretsen büyümesini görecekmişsin gibi geliyor.
Mucize gibi değil mi? Bir canın her geçen gün büyüdüğünü, geliştiğini görmek. Düşünsene. Kocaman bir adam olacak. Olağanüstü bir şey.
Narinim iyi midir Kevser?
İyi. Ama hala öfkesi geçmemiş. Ne yüzüme bakıyor, ne bir söz söylüyor. Artık ana demeyecekmiş bana.
Boran da beni saymaz artık.
Biz bir yerde yanlış yaptık herhal.
Yanlış yaptık. Sıla'yı göndermeyecektik. Başına bir iş gelmesine müsaade etmeyecektik.
Böyle olacağını nereden bilebilirdik ki?
Bilemedik. Ama sonucuna katlanacağız. Yavrularımızın bizden yüz çevirmesine katlanacağız.
Hah, getir kızım getir.
Narin abla, tam istediğin gibi yaptım, bol limonlu.
Ellerine sağlık Ayşe.
Ben kendi ellerimle yedireceğim güzel kızıma.
Ana ben yerim, sen zahmet etme.
Ayak diretme istemiyorum, aç.
Hadi iç de şifa niyetine hemen ayaklanıver Narin abla.
Bir de güzel dinlendin mi hiçbir şeyciğin kalmayacak.
Ana ben iyiyim zaten. Doktoru duydun. Yavrum da iyi maşallah.
İyi, sen de duydun o zaman doktoru. Ne dedi? Yemene içmene dikkat edeceksin, yorulmayacaksın. Aç.
Bedar ana, ben Narin ablanın her bir şeyle ilgilenirim, sen merak etme.
Ayşe, ben burada kalmayacağım. Eve gideceğim.
Tamam kızım tamam, acele etme. Sen bir toparlan, gideriz elbet.
Evde toparlanırım işte.
Bedar ana, ben aşağı ineyim, bir şey lazım olursa seslenirsin.
Tamam kızım.
Afiyet olsun Narin abla.
Sağ ol Ayşe.
Biliyorum kızım, kızgınsın. Ama ananı babanı da düşün yavrum. Şimdi sen gidersen çok üzülecekler.
Biz üzülmedik ana. Onlar abimi Sıla'yı Bedirhan'ı üzerken düşündüler hiç. Beni, Azad'ımı. Ha? Yemeyeceğim ana ya.
Bir daha sizi göremeyeceğim diye öyle korktum ki. Bir an olsun aklımdan çıkmadınız. Bedirhan burada bensiz. Sen hapistesin. Çıkıp çıkmadığını da söylemediler. Senin yanında olduğunu bilseydim rahatlardım.
Yanındaydım. Şimdi sen de yanındasın.
Öyle çaresiz hissettim ki. Bana ihtiyacı olduğunu biliyorum. Ama yanında olamıyorum. Bana bir şey olsaydı Bedirhan annesiz büyüyecekti. Sen de ona annesine ne olduğunu anlatamayacaktın.
Şimdi sana bunları unut desem de unutamayacaksın biliyorum. Ama söz veriyorum. Bedirhan'ı sen büyüteceksin. Birlikte büyüteceğiz. Baba nasıl yaptın bunu? Birazcık geç kalsaydım. Sadece birkaç dakika geç kalsaydım Sıla olmayacaktı. Onu bir daha göremeyecektim. Torunun annesiz kalacaktı. Bunları hiç düşünmedin mi?
Başka yol bulamadım. Tek çare buydu.
Tek çare ölüm mü baba? Ölüm çare olabilir mi?
Sana öldür dediğimde niye öldürmedin lan?
Kaçtı ağam.
Ben sana demedim mi görev senindir, hiç sorun olmasın, dikkat edeceksin.
Vuracaktım ağam. Siz gelince.
Korkuyorsun. Benim karım da korkuyor. Hepsi korktular. Töre senin elinde Ahmet Ağa. Karım ölürse sen de öleceksin. Karım kurtulursa sen de kurtulacaksın. Ver kararı.
Hüküm uygulanacak mı ağam? Öyle demiştin. Aşiretin namusu demiştin.
At silahı, bırak gelini ayır.
Ama ağam.
At silahı dedim.
Ağam, hani Firuz Ağa emir vermese biz yapacaktık.
At silahını dedim, ben senin ağanım, emrediyorum. At silahını, at! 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 Bana demeyeceksin, unutacaksın. Kafandan sileceksin.
Anladım ağam.
Hayvan herif. Vuracakmış.
Ağalığı elimizden alacaklardı. İtibarımız sarsılacaktı. Bizi dışlayacaklardı. Bir şey yapmak zorundaydım.
Sen de ağalığını, itibarını korumak için gelinini feda ettin, öyle mi? Onu öldürmeyi göze aldın. Bunu mu diyorsun baba? Ölümle gelen iktidarın ne kıymeti olur? Bir şey söyle baba. Bir şey söyle. Çünkü ben anlamıyorum.
Sıla. Nasılsın kızım, iyisin?
İyiyim anne. Narin nasıl?
İyi. İyi de hala biraz kızgın. Ben burada kalmayacağım, eve gideceğim diye tutturdu.
O da bizim yüzümüzden sıkıntı çekti tabii.
Kızım iyi de şimdi giderse çok üzülecekler. Sılam, siz bir konuşsanız Narin'le ha. Bak zaten anası da çok pişman. Kızın etrafında dönüp duruyor.
Keşke baba. Keşke ağalığınız da iktidarınız da sizin olsun diyebilseydim. Bunu diyebilmeni çok isterdim.
Diyemedim.
Sen bu aşiretteki en büyük ağasın. Benim babamsın. Bana ağalığı öğretensin. Kararlarının arkasında dur. İnandığından vazgeçme diyen de sensin. Niye sustun baba? Niye onlara karşı gelmedin? Keşke sen dursaydın da onlar yapsaydı. Ama sen yapmasaydın.
Niyetim bu değildi. Bana inanmayacaksın ama ben Sıla'yı kurtarmaya çalıştım.
Öyle mi baba? Ölüme göndererek mi kurtaracaktın onu?
Hayır. Ölümden kaçırarak.
Eşkıya gibi bir ağanın evinin basıldığı görülmüş duyulmuş mudur? Yetmezmiş gibi bir de silah dayamıştır. Bunun hesabı sorulmayacak mıdır Boran'dan?
Gereği yapılacaktır Ahmet Ağa.
Ne zaman Ali Ağa karısını getirip meydan okumuştur. Aşireti karşısına almıştır. Kimse ses etmemiştir. Rojda'nın hükmünü kaldırmıştır. Kimse bir şey yapmamıştır. Böyle ağa olur mu?
Olmaz. Karar Firuz Ağa'ya bildirilmiştir. Ya hüküm uygulanacak ya da ağalığı alınacak.
Töre uygulanmamıştır.
Ağalığı elinden alınacaktır.
Narin, kızım daha iyisin inşallah.
Umurunda mı nasıl olduğum?
Olmaz mı kızım? Sen benim kanımsın, canımsın. Sana bir şey olsa bana da olmuş sayılır. Senin bir yerin yanarsa benim de canım yanar. Narin, ben anayım kızım.
Şimdi mi geldi aklına?
Sıla'yı ölüme gönderirken neredeydi analığın?
Yok, senin bildiğin gibi değil kızım. Bunu yapmaya mecburduk. Başka çaremiz yoktu.
Yoktu. Çünkü siz olsun istemediniz. Bu yüzden Azadım öldü. Bu yüzden Sıla ölecekti. Çektiğimiz acıların hepsi bu yüzden.